Almanya'da ev almak istiyorum. Peki bankanın sunduğu faiz oranını nasıl düşürebilirim? En iyi 3 tüyoya gelmeden şurada takip almayı unutma. Birincisi, kredi notun yani Schufa'nı yükselt. Schufa'da bankalar ne kadar puanın var diye bakar. Puanın yüksekse banka senin için güvenilir müşteri der ve daha düşük faiz oranı teklif eder. İkincisi, tek bankayla yetinme. Hele sadece online bankalarla hiç yetinme. Bazıları sadece kendi ev bankasına gidiyor ve oradan aldığı teklifi hemen okeylettiriyor. Atıyorum Sparkasse München ve Sparkasse Nürnberg, bunlar bile aynı çatı altında oldukları halde değişik faiz tekliflerinde bulunuyorlar ve kredi vermek için birbiriyle yarışıyorlar. Burada yapabileceğin şey, yazılı teklif aldıktan sonra diğer bankaya git ve de ki bana şu banka 2.9'a veriyor, sen ne teklif ediyorsun? Üçüncüsü, ne kadar çok birikimin varsa o kadar düşük faiz alırsın. Normalde evin değerinin %10 peşinatı zaten genelde bankalar senden istiyor ama sen peşinat oranını %20, %30, hatta %40'la bankaya gelirsen banka için risk düşer ve bu da faiz oranını aşağıya çeker. Peki Schufa'daki puanımı nasıl yüksek tutarım, nasıl yükseltirim, bunu bilmek istiyorsan yorumlara Schufa yazın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.